Dünya futboluna son yıllarda sunulmuş en büyük akademi olan La Masia'yı konuk alıyoruz bugün. Bu akademiden öyle topçular çıktı ki kimi Dünya Kupası zaferleri yaşadı, kimi ise dünyanın en iyi futbolcularından biri oldu. Peki artık neden fabrika gibi futbolcu üreten bu futbolcu tesisi artık piyasaya oyuncu çıkaramıyor? Barcelona'nın en büyük kurtarıcısı olan La Masia'yı konuk alıyoruz. Keyifli seyirler. Öncelikle bu akademinin felsefesini anlamak için nasıl kurulduğuna, kurulduktan sonra nasıl oyuncu yetiştirdiğine ve son senelerde neden oyuncu çıkaramadığına bakacağız. La Masia ilk olarak seksenli yılların başında Johan Cruyff tarafından kuruldu. Cruyff uzun yıllar teknik direktörlük yaptığı Barça'ya bariz bir şekilde felsefe aşılamıştı. Teknik direktörlükten sonra onursal başkanlık görevine geçti Johan. Bu felsefe sadece maç kazanmak değil, bizi izlemeye gelen seyircilere iyi de oyun göstermeliyiz gibi ideolojik düşünceler yer alıyordu. Barcelona, Cruyff'tan önce başarılara hasret kalmış, stadına seyirci bile çekemeyen bir kulüp olmuştu. Ancak Cruyff geldikten sonra Barça'nın makus talihi tamamen tersine döndü. on bir tane dünya yıldızı alarak dünyanın en iyi kadrosunu kuramazsınız diyor Cruyff. Onun için kadro kurmak bambaşka bir şey. Ona göre bu oyun basit oynandığı sürece her zaman göze hoş gelen bir şeyler izleyebiliriz. Ajax'ta bir benzerini kurduğu akademi modelini Barcelona'da uygulayan Cruyff ayrıca akademi için bazı kurallar da koydu. Bu kurallardan bazılarına bakacak olursak altyapıdaki hocalar sadece futbolcunun gelişiminde hizmet edecek, sonuç odaklı veya maç kazanmak için kadro şekillendirilmeyecek. Alt yaş kategorilerindeki oyuncu grupları sürekli iki ayda bir değişen başka antrenörler ile çalışacak. Böylece bir hocanın eksik gördüğü veya ön yargılı olduğu bir futbolcu başka antrenörler ile de çalışma fırsatı yakalayacak. Kısaca özetleyecek olursak bu akademi sonuç odaklı değil, A takıma hizmet eden bir sistem olacak. Cruyff'un bu felsefesi Barcelona'da meyvelerini ilk olarak bin dokuz yüz doksan birde vermeye başladı. Başarılı bir altyapı gelişiminden sonra A takıma yükselen Pep Guardiola, La Masia'nın ilk çileği olmuştu. La Masia, Nou Camp'ın hemen yanında yer alıyordu. Dolayısıyla futbolcular her antrenmana geldiğinde Nou Camp'a bakarak bir gün burada oynamanın hayallerini kuruyordu. Bu akademi sadece bir futbolcu değil, iyi bir insan da yetiştirmeye amaçlıyordu. La Masia Akademisi'nde futbolcu olduğunuzu hayal edelim. İlk olarak sabaha güzel bir kahvaltı ile başlıyorsunuz. Çünkü ilk öğün her zaman çok çok önemlidir. Daha sonra on otuzda okul var. Bu akademiden çok başarılı bir futbolcu olarak mezun olacaksınız diye bir kaide yok. Eğer futbolu bırakırsanız bile eğitiminizden hiç geri kalmıyorsunuz. Daha sonra öğlen antrenmanı ile topa ilk kez dokunuyorsunuz. Günün ilk antrenmanı bittikten sonra ise öğle yemeği ile on beş otuz gibi güne devam ediyorsunuz. Unutmayın, akşam on sekiz otuzda tekrar antrenman var. Ancak o saate kadar ister ders çalışabilir, isterseniz arkadaşlarınızla akademide vakit geçirebilirsiniz.
İçinde oyun salonları dahil olmak üzere birçok eğlence aktivitesiyle zaman geçirebilirsiniz. Daha sonra akşam antrenmanı bitiminde yemeğinizi yedikten sonra yirmi iki otuzda uyumak üzere odanıza çekiliyorsunuz. Unutmayalım ki insan gelişiminde uykunun çok büyük rolü var. Sadece futbol değil, handbol, basketbol başta olmak üzere birçok branşa sporcu yetiştiriyor La Masia. Eğer La Masia'dan mezun olduysanız bunu C V'nize çok rahat ekleyebilirsiniz. Çünkü sporun Harvard'ı La Masia'dır. Kısaca akademideki sporcular bir gününü böyle geçiriyor. Pep Guardiola'nın jenerasyonundan sonra ikinci jenerasyon dalgası da hiç beklenmeyecek bir hızla geldi. Belli ki Ulu Johan'ın felsefesi kusursuz işliyor ve La Masia'da işler çok iyi gidiyordu. iki binli yılların başında çok kötü günler geçiren Barcelona'nın artık bir şeyler yapması gerekiyordu. Kulüp altyapı sistemini kurmuş ancak bu sistem henüz sportif başarılara yansımamıştı. Real Madrid'in dominasyonu bir tarafa dursun, kulüp o seneler Avrupa kupalarına bile zar zor katılıyordu. Barcelona'nın üzerindeki bu baskıyı ancak akademideki çocuklar kırabilirdi. Xavi ile başlayan, Iniesta ile devam eden La Masia'nın gençleri bir bir piyasaya çıkıyor, La Masia tam anlamıyla ilk kez hedeflerine ulaşmaya başlıyordu. Şimdi size iki binli yılların başından itibaren La Masia'dan çıkmış futbolcuları sayacağım. bin dokuz yüz doksan sekizde Xavi, bin dokuz yüz doksan dokuzda Puyol ve iki bin ikide Iniesta ile başlayan kuşaktan sırasıyla Victor Valdes, Cesc Fabregas, Pique, Lionel Messi, Sergio Busquets, Pedro, Jordi Alba bu isimler Barcelona'da uzun süreli forma giymiş ve Barcelona'ya başarı kazandırmış futbolculardır. Birkaç sezon oynayıp ya da hiç oynamayıp direkt altyapıdan başka takımlara transfer olmuş bazı dikkat çeken futbolcular ise şunlar: Adama Traore, Mikel Arteta, Hector Bellerin, Thiago Alcantara, Mauro Icardi, Marc Bartra, Bojan Krkic, Rafinha, Alexandro Grimaldo ve Pepe Reina. Malum ilk listede saydığım o efsane kadrodaki isimler kadroya tam olarak girmeye başladıktan sonra Barcelona durdurulmaz bir hale gelmiştir. Kadronun temelini La Masia çıkışlı futbolcular oluşturuyor, başka ülkelerden ithal edilen futbolcular ise pastaya inanılmaz bir lezzet katıyordu. Biz asıl olarak La Masia'lı futbolcuları tam kadro olarak iki bin sekiz yılından sonra izlemeye başladık. iki bin beş yılında sadece beş tane La Masia çıkışlı futbolcu bulunurken iki bin sekiz yılından sonra bu sayı tam on dörde kadar çıkmıştı. La Masia sadece futbolcu değil, kendi teknik direktörünü de üreten bir sistem haline gelmişti. Futbolu bıraktıktan sonra iki bin yedi yılında Barcelona B takımını çalıştıran Pep, buradaki deneyiminin ardından iki bin sekizde Barcelona'nın başına geçti ve La Masia Akademisi tam anlamıyla teknik ekibini de kurmuş oldu. iki bin onlu yılların başına geldiğimizde futbolcusundan teknik ekibine kadar herkes La Masia çıkışlıydı.
Barcelona yirmi dokuz Kasım iki bin onda Real Madrid'i beş sıfır mağlup ederken kadrodaki on oyuncunun on tanesi La Masia mezunuydu. Ayrıca İspanya iki bin on Dünya Kupası'nı kazanırken şampiyon kadrodaki La Masia'dan çıkmış tam dokuz futbolcu yer alıyordu. iki bin on FIFA Ballon d'Or'u için üç aday vardı. Bu adaylardan biri Messi, biri Xavi, diğeri de Iniesta'ydı. Saydığım bu üç isim de La Masia'dandı. Bu gerçekten de tarihte eşi benzeri olmayan bir olay. Aynı altyapıdan çıkmış üç futbolcu Ballon d'Or'a aday olarak gösterildi. Pep Guardiola'nın meşhur tiki-taka futbolu da bu jenerasyon ile birlikte çıktı. Zaten altyapı dönemlerine katacak olursak kadrodaki futbolcular aşağı yukarı on beş senedir birlikte oynuyordu. Bu kadar uzun süre birlikte oynamış bu takıma bir şeyler aşılamak çok da zor olmasa gerek. Ancak futbolla kafayı bozmuş Pep Guardiola inanılmaz bir sistem geliştirdi ve Barcelona gözlerimizin pasını sildi. Bu futbolu oynamak gerçekten kolay değildir. Fiziksel bir güce ve mental bir kapasiteye ihtiyaç vardır. Ancak La Masia çıkışlı futbolcularda bu saydığım özelliklerden hepsi vardı. Barcelona yirmi beş Kasım iki bin on ikide oynanan Levante maçına çıkarken ilk on birin onu La Masia çıkışlıydı. Dani Alves on üçüncü dakikada sakatlanarak yerini Martin Montoya'ya bıraktı ve Barcelona kalan süreyi on bir tane altyapıdan çıkmış futbolcu ile tamamladı. Barcelona o gün tam on bir tane altyapı çıkışlı futbolcuyla maçı dört sıfır kazanmış ve tarih yazmıştı. iki bin sekiz yılından iki bin on altıya kadar tam sekiz senede otuz dokuz turnuvanın yirmi beşini kazanan Barcelona'da bu başarıların gelmesini sağlayan oyuncuların yüzde sekseni La Masia mezunuydu. La Masia zirve noktasını iki bin beş ile iki bin on iki yılları arasında yaşadı. Ancak ilerleyen yıllarda işler tersine döndü. iki bin on beş yılında Barcelona genç oyuncuların transferindeki usulsüzlükler nedeniyle transfer cezasına çarptırılırken taraftarlar Nou Camp'ta La Masia'ya dokunma pankartı asmıştı. Ve görünen o ki Luis Enrique kelimenin tam anlamıyla bu sloganı uyguluyordu. Luis Enrique altyapıdan futbolcu çıkarma konusunda pek de hevesli değildi. Guardiola Barça'nın başına geçtiği iki bin sekiz yılında o dönem La Masia'dan yeni çıkmış Sergio Busquets ve Pedro gibi oyuncuları direkt kadroya eklemiş, ancak Luis Enrique Barcelona kariyeri boyunca Sergi Roberto ve Rafinha dışında hiçbir altyapı çıkışlı oyuncuya beklenen süreyi vermemişti.
Zaten Sergi ve Rafinha da merhum Tito Vilanova'nın döneminde A takıma yükselmişti. O dönemler gelecek vadeden Sergi Samper kiralık olarak gönderilmiş ve yerine Andre Gomes transfer edilmişti. Munir El Haddadi o sezon kiralık gönderilerek onun yerine Paco Alcacer kadroya katılmıştı. Şimdi size soruyorum, altyapıdan çıkmış Sergi Samper ve Munir, Paco ve Andre'den daha mı kötü performans gösterecekti? Belli ki Luis Enrique geleceği değil de günü kurtarmayı planlıyordu. Bu da Johan Cruyff'un felsefesiyle hiç mi hiç uyuşmayan bir düşünce tarzıydı. İsmini vermek istemeyen bir La Masia antrenörü ise konuyla ilgili şöyle bir açıklama yapmıştı. Kulübün felsefesi geçmişe göre artık farklı. Elbette futbolda artık değişti ama bizden her zaman en iyi oyunculara sahip olunması istenirdi. Fiziksel anlamda en güçlüleri değil. Belli ki iki bin on dört yılından sonra Barcelona'nın felsefesi sekteye uğramıştı. Yeteneklere değil de fiziksel özelliklere göre futbolcu seçiliyordu. Bu uzun boylu bunu kaleye alalım ya da bu hızlı oyuncu bunu kanada atalım gibi çağ dışı ülkemizde de uygulanan futbol modeli uygulanıyordu. Arka arkaya yapılan hataların geri dönüşü olmadı ve Barcelona iki bin on dörtten sonra çıkardığı hiçbir futbolcudan kar elde edemedi. Ne onları başka kulüplere yüksek rakamlara satabildi ne de kendi kadrosuna monte edebildi. Örnek verecek olursak Adama Traore, Gerard Deulofeu, Munir El Haddadi, Sergi Samper, Denis Suarez, Carles Alena, Sandro Ramirez ve Adnan Januzaj gibi futbolculardan bir türlü bekleneni alamadı. İdeolojik düşünce tarzından giderek uzaklaşan Barcelona için yine La Masia Akademisi'nde görev alan bir antrenör şöyle söylemiştir. Biz oyunculara önce centilmence mücadele etmeyi, sonra kazanmayı öğrettik. Cruyff her zaman nasıl oynadığımızı sorardı. Aldığımız sonucu asla sormadı. Bugünlerde ise yetenekli oyuncular değil, güçlü oyuncular arıyorlar. Barcelona B kazanmak için oynuyor ve bunu fiziksel olarak güçlü ama gelişim çağında olmayan oyuncularla yapıyorlar. Açıklamadan da gördüğümüz üzere Barcelona altyapısı artık gelişime değil, günü kurtarmaya hizmet ediyor. Johan Cruyff'un ilmek ilmek işlediği felsefe her geçen gün eriyor. Belli ki Barcelona'da çalışan antrenörler geleceğe yönelik değil de günü kurtarmaya yönelik planlar yapıyor. La Masia Akademisi'nde şu günlerde artık duyduğumuz tek şey çok zayıf ve yetersiz gibi irdeleyici sözler oluyor. Böyle giderse artık bu akademiden dünya futboluna üretim yapmak pek de mümkün değil. La Masia'dan ise şu an olarak son çıkan futbolcu Ansu Fati. on sekiz yaşında ve piyasa değeri seksen milyon euro. Umarım sonun Deulofeu, Denis Suarez ve Bojan Krkić gibi olmaz Ansu. Messi, Xavi, Iniesta'lar gibi bu kulübe ya da dünya futboluna çok uzun yıllar hizmet edersin. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Başka bir AltıPas T V içeriğiyle görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bir ömür futbolla kalın.